Sevda. Sevda. Sevda.
Günaydın.
Günaydın. Ben de diyorum karım nerede?
<laughs> Kocama kahvaltı hazırlıyorum. Ha, Saadet'tir. Kesin bizi kahvaltıya çağıracak.
Karşı evin kahvaltısına düşman olacağım hiç aklıma gelmezdi.
Ay sakın yani gelmeyeceğiz deme, alınır vallahi.
Ya yeni evli çiftiz biz. Balayı diye bir şey var değil mi? Saati belli olmaz balayında o işlerin diyeceğim. Sabah gelmeyin diyeceğim.
Aa, ya Bedir. Bedir. Ya bana ayıp olur ya, saçmalama. Şişt.
Anne.
Anne. Bize çok kızgınsınız biliyorum. Affedin bizi. Bakın Bedir sizin tek oğlunuz. Yapmayın böyle ne olur.
İçeri gel anne, konuşalım.
Kahvenizi nasıl içersiniz?
Kahve mahve içmem ben.
Anne yapma böyle.
Anne olsam yedi kat yabancı gibi sonradan haberim olmazdı.
Anne sıkıntımız vardı. Burada hızlıca bir şey yaptık işte.
Tamam. Ee, bakın biz de birkaç güne yanınıza gelip elinizi öpüp eğer isterseniz orada da bir düğün yapmayı düşünüyorduk.
İş işten geçtikten sonra.
Haklısınız. Yani Bedir annen haklı.
He. Gelsek yüzümüze bakacaktınız da sanki.
Tamam. Ee, Bedir senin bugün işlerin vardı değil mi?
Ha, evet var.
Tamam sen hadi işlerini halletmeye git istersen. Ha? Annen de dinlensin, ben annenle ilgilenirim.
El kızı bile daha anlayışlı.
El kızı değil anne o, gelinin.
Senin karın olabilir ama daha benim gelinim değil.
Tamam ben Bedir'i geçireyim. Hadi gel istersen. Geç kaldın zaten, gel Bedir.
Ay. Aynı annene çekmişsin sen. Böyle özleyince, endişelenince öfkelenmiyor musun? Aynı işte.
Sen var ya. İyi ki bulmuşum ben seni.
Yapma. Annen içeride. Hem annem bana dünyanın en güzel hediyesini vermiş. Ne yapsa hakkı. Boş ver.
Allah Allah. Konuşan sen misin?
Annem beni daha tanımıyor. Tanısın sevecektir, yumuşayacaktır.
Annen.
Görürsün. On numara gelin olacağım ben. Hadi geç kalma. Hadi bay bay. Hadi bakalım Sevda.